Evet arkadaşlar, Mimar Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Bugün ne yaptık? Şöyle bir genel durum videosu bakalım arkadaşlar. İsterseniz sizlere şöyle sıradan kuşlarımızı sırayla inceletelim. Arkadaşlar burada biliyorsunuz misafir kuşumuz Pamuk. İyileşti artık arkadaşlar. Bir problemi yok çok şükür maşallah. Şimdi arkadaşlar sulukta ne var? Birazdan onu da size anlatacağım. Öncelikle şöyle tanıtayım. Bu Pamuk bize biliyorsunuz misafir geldi arkadaşlar. 20 gündür yaklaşık olarak biz de tedavisini yaptık, tamamladık. Herhangi bir problemi yok arkadaşlar. Çok şükür maşallah düzeldi. Ufak tefek dışkılar arada sırada bozuk çıksa da %90 arkadaşlar kuşumuz sağlığına kavuştu. İnşallah bundan sonra hızlı güzel bir beslenmeyle eskisinden daha iyi olacağına eminim. En azından kurumadan arkadaşlar kurtardık, aldık kuşumuzu. Şu an bir sağlık problemi gözükmüyor. İştahında bir sıkıntı yok. Su içmesinde bir problem yok. Dışkısında ciddi manada bir problem yok. Dolayısıyla biraz bugün korkmuş galiba. Yani o yüzden dışkısında hafif bazılarında bozukluklar var ama bakın mesela şu dışkı, şöyle göstereyim bakın. Şu an parmağımın ucundaki dışkı yeni ve katı ve olması gerektiği gibi beyaz kısmı da var, yeşil kısmı da orantılı. Bir problem yok arkadaşlar, maşallah düzeldi. Burada bir sadeleştirmeye gittik. Buradaki kuşlarımızı, bu telden inmiyor bu yamyam, bilmiyorum neden. Yani bu telde gezmeyi çok seviyor. Enteresan bir kuş yani, maymun gibi telde geziyor. Arkadaşlar burada bu kuşlarımızı, dişilerimizi bir arada topladık. Bir araya getirdim. Sadeleştirdim. Bakımı biraz daha kolay olsun diye arkadaşlar. Burada ikisini, hepsi üçünü birleştirdim. Bu şekilde bakacağım bir süre. Ne zamana kadar arkadaşlar? Vallahi açıkçası canım ne zamana kadar isterse o zamana kadar bakacağım. Tam Pamuk Prenses'ten emin olduğum zaman arkadaşlar eşini yanına gönderdiğimde bu ikisi burada kalır. Artık başka bir çaresine de bakarız artık. Bunlara eş mi alacağız yoksa başka türlü bir durum mu ortaya çıkacak? O ilerleyen günlerde belli olur inşallah. Burada arkadaşlar tedavi tamamladım. 3 günde probiyotik verdim. Biliyorsunuz karabenek şüphelenmiştik. Mikoplazmadan arkadaşlar endişe duymuştum. O yüzden antibiyotik tedavisi uyguladım bütün kafeslerime. Antibiyotik tedavisi bittikten sonra 3 günde probiyotik verdik. 3 gün sonra arkadaşlar kuşlarımı birleştirdim artık. Çok dışkılarında da bir problem görmediğim için ayrı ayrı münferit olarak. Ondan sonra arkadaşlar kuşlarımızı birleştirdik burada. Herhangi bir problemleri de şu aşamada yok. Ufak tefek kavga etmeleri dışında. Tabi dişi kuştur. Normal yani. Zaten bir araya getirdiği zaman dişiler genelde kavga ediyorlar. Ve arkadaşlar suluklarda da hepsinde gördüğünüz gibi bakın şöyle göstereyim. Suluklar arkadaşlar pembe. Bakın onu da biliyorsunuz az çok tahmin eden arkadaşlar var. Bütün suluklarımız pembe arkadaşlar. Komple suluktan Virkon S uyguladım. Onu da şöyle göstereyim size hemen. Virkon S arkadaşlar. Şöyle.
Virkon S'imizi nasıl uyguladık? Şöyle arkadaşlar 1 gramlık bir kaşık alıyorsunuz. Yani bunun tam dolusu 1 gram. 1 litreye 1 gram olacak şekilde arkadaşlar uyguluyorsunuz. Bütün suluklara paylaştırıyorsunuz. Ben yarım litre hazırlıyorum. Yarım kaşık arkadaşlar uyguluyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane kafes, 4 suluk burada. 5, 6 suluğu arkadaşlar bölüştürüyorum. Onlar zaten 24 saat fazlasıyla yetiyor. Ben sulukları akşamdan akşama değiştiriyorum arkadaşlar. Sabahleyin vaktim olmuyor. Uzun bir süredir bunu deniyorum. Akşamleyin saat 5'te koyuyorum. Diğer akşam saat 5'te tazelemiş oluyorum. Değişen bir şey olmuyor. Yine 24 saat. Kuşlar zaten güneş batana kadar fazlası taze sudan da faydalanmış oluyorlar. Ben böyle bir yöntem geliştirdim kendimce. Suluklarda da Virkon S var dediğim gibi. 22 çeşit arkadaşlar bakteri ve virüse karşı etkili. Bu bakteri ve virüsleri bir gün sizlere tek tek sayacağım. Tek tek anlatacağım. Önemli, çok önemli. Mesela E. coli, Salmonella arkadaşlar. Bu tarz bakterileri antibiyotiksiz tedavi ettiği iddiaları var. Kullanmadım, bilmiyorum. Bu şekilde bir tedavi uygulamadım. Yorumlar kısmından sormayın arkadaşlar bunu. Ama internette, yorumlarda, bazı forumlarda okudum. Antibiyotik olmadan E. coli ve Salmonella'yı Virkon S ile iyileştiren üreticiler var. Ama deneyip göreceğiz. Dışkılarda arkadaşlar şu aşamada bir sıkıntı görmedim ben. Tek tek baktığımda kafeslere. Bütün suluklarımda da Virkon S var. Ne kadar kullanacağım arkadaşlar? Bir hafta kullanacağım. Bir hafta sonra tedbiren 3 gün daha probiyotik vereceğim. Ondan sonra buradaki Pamuk Prensesi, yani şuradaki yamyamı buradaki eşiyle birleştireceğim. Bakalım bu sefer sağlıklı yavru alabilecek miyiz? İnşallah deneyip göreceğiz arkadaşlar. Ne kadar bakteri ve virüs ve mantar varsa özellikle çok önemli arkadaşlar. Önemli mantarları, önemli bakterileri ve önemli virüsleri, totalde 22 bakteri, mantar ve virüs arkadaşlar %100 öldürüyor ve arındırıyor kuşumuzu. Dediğimiz gibi yabancı üniversitelerde ders kitaplarında okutulan bir ürün Virkon S. Dolayısıyla arkadaşlar gönül rahatlığıyla siz de alıp kullanabilirsiniz. 7 gün günlük yarım kaşıktan arkadaşlar, yarım gramda ne yapar? 3,5 gram yapar. Ben 50 gramlık almışım. Valla döke saça yeter. Aylarca kullanabilirim. Zaten suluklarımı da artık Virkones'le temizliyorum. Kovanın içerisine 1 litre su yapıp arkadaşlar 1 gram Virkon S atmanız zaten fazlasıyla dezenfekte için yetiyor, artıyor bile. Arkadaşlar burada hiçbir sıkıntı yok. Burada anlatacağım bir şey yok açıkçası. Şöyle Pakize'nin yuvalığı bu şekilde arkadaşlar. Bunlardan ilerleyen, bu bizim gelecek yatırımımız biliyorsunuz, bu iki kuşumuz. Birisi kendi yavrum, birisi de yavrudan aldım arkadaşlar. Yavruyu da aldığımda.
Burada peynir var. Peynirin bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi virkonS. Dışkıları gayet normal. Peynirde de hiçbir sıkıntı yok. Dediğimiz gibi yaklaşık olarak bir 10 gün sonra eşiyle bir araya getireceğiz kuşumuzu. Ondan sonra bir güzel vitamin takviyesi yapacağız bunlara. Bir güzel mama takviyesi yapacağız. Sindirimle alakalı da arkadaşlar bira mayası vesaire birkaç takviye gıda hazırlar koyarım ben önlerine. Ondan sonra arkadaşlar bakalım gerisini onlara bırakacağız. Arkadaşlar burada çok enteresan olaylar oluyor. Bu kuşumuz iki kuluçkadır. Düzenli olarak yumurtluyor. Son yumurtayı birkaç gün sonra bir kere daha yumurtluyor. Çok enteresan ama herhalde boş da olabilir o yumurta. Bilmiyorum. Yani henüz daha bugün olduğu için bakmadım. Ben 19'u son yumurta alayım folluğu bir kontrol edeyim dedim. Yani dolu boş nedir, var mı acaba diye şöyle bir baktım. Genel itibariyle dolu yumurtalar ama bugün yaptığıyla bir önceki yaptığı sanırım boş. Bugün yaptığında daha emin değiliz, ne olacağı belli değil. Ama aradan 4 gün geçti, bir kere daha yumurtladı gördüğünüz gibi kuşumuz. Burada bu değişik yapıda bir kuş. Ben bunu anlamadım yani. Gerçekten de ama güzel yani. Hani bakıcılığı falan güzel arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Yavrularına sahip çıkıyor. Biraz zarar verse de maşallah güzel besliyor, bakıyor, büyütüyor en azından. Tüyler de gördüğünüz gibi tamamlanıyor. Yani hani tüyde bir sıkıntı yok. Yani yoldan tüy çabuk gelir. Yeter ki böyle French molt gibi değişik böyle tüy hastalıkları olmasın kuşlarda. Onlar biraz daha geç arkadaşlar iyileşiyor, düzeliyor. Ondan da tedavisi çok farklı. French molt'u da bir ara bir müsait zaman anlatırım inşallah. Tüydeki en sıkıntılı, en gıcık hastalık yani yavrularda. Yavrularda görülen bir hastalık zaten. Ama bunlar öyle bir tüy hastalığı değil. Bunlar yolunmuş tüy olduğu için arkadaşlar bakın. Bizim sarı kuşumuz tamamladı yani. Sadece şurada ufak bir açıklık kaldı sadece şu parmağımın ucunda. O beyaz yerde. O da zaten bir 15-20 güne gelir yani. Hani zaten bir tüye girip çıksa kuşumuz parıl parıl yani renkleri ortaya çıkar zaten. Sarı özellikle kendimize seçtik. Yani şöyle daha rahat görünüyor. Bakın açıklık gerildiği zaman kuşumuz. Orada sıkıntı yok arkadaşlar. O kuş toparlayacak yani bayağı güzel düzeldi zaten. %99 düzeldi. Onu da kendimize arkadaşlar damızlık aldık. Bunu da şöyle ayırdık kendimize. Bakın şöyle bakın. Arkadaşlar. Heh, net görünüyor. Dişimiz güzel bir dişi kuş. Bu şekilde. Bunlardan bir güzel fotoğraf yakalayabilirsem. Üstteki yamyam tüne inmiyor da. Neyse onu ben sonra bir ara çekerim arkadaşlar. Evet, buradaki yavrularımız arkadaşlar 5'te 5 çıktı. Hatta bakın şöyle nasıl yapıyorum ben. Onu da size hemen göstereyim. Hemen videoda da bunu göstermiş olayım arkadaşlar. Baktım yavru çıkmış. Hemen buraya arkadaşlar.
Şöyle 23'ümüzü yazalım. Gördüğünüz gibi 5 yumurta arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 7'de 5 demiştim. 5'i de çıktı. Şunlara çarpı atıyoruz bu şekilde. Bundan sonra arkadaşlar bunu sayıyoruz. Ayın 14'ü, 14 Mart'ta doğan yavrumuz 14 Nisan'da arkadaşlar yeme düşecek demektir. O da yaklaşık olarak 8 gün buradan 22 günü var. Büyük yavrumuz arkadaşlar bugün itibariyle 9 günlük. Yani onu da size söyleyeyim. Büyük yavrumuz 9 günlük. İnşallah sağlıklı bir şekilde hepsini yeme düşürürüz. Bu yavrularımızı göstermiyorum arkadaşlar. Ben videodan önce baktım. Yani öyle artık yavru göstermeyeceğim. Allah göstermesin. Hassas hayvanlar çok nazar değdi yavrularıma. Çok yavru kaybettik bu sezonda. O yüzden yavruları göstermeyeceğim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadarlık olsun. Akşam videosu, kusura bakmayın. Biraz yorgun argın geldim. Hemen videosuz kalmayın diye bir video çekelim istedim. Genel durumu da bu şekilde güzel özetlediğimi düşünüyorum. İnşallah sizlerin sağlıklı, güzel, bol bereketli üretimleriniz olur. Kuşlarınıza güzel bakın. Onlar da size güzel hobiler edinmenizi sağlasınlar. Güzel görüntüler sergilesinler. Güzel güzel yavru versinler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.